Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Allah'ım.
İnanamıyorum. Karşıdan saldırganlar geliyor.
Pislik yapacağım.
Lan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Gel bak.
Sıçtın ağzıma Mahmut.
Köpeklerden hiç korkmam. Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Gel bil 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 bil.
Neredesiniz lan?
Biz buradayız.
Salak mısın Cemile?
İşte geliyor özel harekat.
Özür dilerim maymuncuklar. Geç kaldım, kusura bakmayın. Bugün cumaydı ya. Al bismillah.
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Görmüyorum.
Why are you running? Why are you running?
Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorum dangalak.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ben altıma sıçıyorum oğlum.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor.
Gel buraya gel gel.
Yürü lan.
Hile, hile kesin hile. Böyle bir şey olamaz.
Her yöne sınırsız tarife, artı internet paketi, artı beş bin S M S, ayda sadece on dokuz doksana. Hepsi siz gençler için operatörünüz Aysel'de.
Evet bakın şimdi çok güzel bir taktiksel bir hamle yapıyorum. Bakın şu anda.
Lan bura Haydar Dümen'in dinlenme tesisi mi? Sapık mısın sen oğlum? Utanmıyor musun lan? Allah Allah ya.
Ne oluyor lan? He?
Yeter artık! Yeter, buramıza geldi ya!
Sinirlendi.
Beni görmeyin, beni görmeyin. Beni görmeyin.
Orada biri mi var? Ulan parasının üstüne kuma getirdiğimin veledi ne yapıyorsun?
Ne oldu lan ha? Çok çabuk. Ee, dımbık. Ne oldu?
Allah'ıma kitabıma. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Adam bu ne baktır benim bak. Ya bunu bağla bağla. Atacağım. Ya ya.
Etrafınız sarıldı.
Kardeş. Sesim geliyor mu? Atma la. Oğlum atma la. Kardeş. Kardeş kit yok la. Bas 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 alana alana. Alana. Ulan alana. Alana. Bas. Ya manyak mısın sen? Nereye?
Birinci olacaktın.
Silah bulmam ya.
Tüh, Allah kahretsin ya.
İyi misin dayı?
Sana ne lan? Ben senin yerinde olsam. Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop? Bir kendi tipine bak, bir de bana bak.
Vurma lan!
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Bak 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 iyi bak.
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Siz beni böyle bir yani ne bileyim yani böyle bir garip gördünüz küpeli falan da biz Fikirtepe çocuğuyuz öyle con con.
elli yaşındaki bir adamla nasıl konuşuyorsun? Ağzına bal kapatarım ha!
Kara köpek seni.
Neredesin? Allah belanı versin. Allah belanı versin. Neredesin? Bacısınız. Neredesin? Ben Vatan T V'deyim. Konum at, konum at bana. Neredesin? Allah belanı versin. Biz buradayız.
Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Gel bili bil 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 bili bil bil bili bil bil.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Bakın.
Gel bak.
Elini indir, hareket yapma, amını ızını sikerim senin.
Yazıyorum Mehmet abi.
Ben bugüne kadar iyi bir insan olmaya çalıştım. Bu saatten sonrası nefsi müdafaa.
Benim silah yok. Canım az. Ben önden gideyim mi? Aşağı atladı. Diğer tarafa kaçıyor. Başka bir... Ne oluyor lan? Bana da geliyor lan. Bomba var. Lan oha nasıl baydın? İnşallah. Allah! Tamam sıkarım da. Bende kask yelek kalmadı. İnşallah düşmeyiz. Hangi taş? Allah! Arabanın önüne atladı. Buralara kesin şimdi koyarsın taşlar lazım abi diye. Tamam ben sadece canını azalttım. Lan ezemedim. Lan araba patlayacak. Ama öleceğiz. La git de vur, alan öleceksiniz. Oha! <laughs> Çok iyiydi. <laughs>